Başımdan öyle büyük felaketler, kasırgalar da geçmedi. Hiçbir şey kaybetmedim. Vicdanımda hiçbir leke yok. Cam gibi tertemiz. Gururumu kıracak hiçbir şey olmadı. Tanrı bilir niçin hayatım böyle harcandı gitti. İçimde neler olduğunu hissetmiyor musunuz? Anlamıyor musunuz? Konuşmakta bile güçlük çekiyorum. Tam şuramda. Verin elinizi, tam şuramda bir şey. Taş gibi ağır bir şey duruyor. Derin bir acı duyuyormuşum gibi. Garip değil mi? Acı da, sevinç de insanda aynı etkiyi yapıyor. Soluğumuz kesiliyor. İnsanın ağlayası geliyor. Ağlasam belki rahatlarım. Tıpkı büyük acılarda olduğu gibi. Biliyor musun Andri? Benim içimde ne yakıcı ne de kurtarıcı hiçbir ateş yanmadı. Hayatımda hiçbir zaman başkalarınınki gibi gittikçe renklenen, parlak bir güne çevrilen bir sabah olmadı. Bir sabah ki yakıcı öğlesi geçtikten sonra yavaş yavaş solsun ve kendiliğinden akşama karışsın. Hayır, benim hayatım sönmüş başladı. Tuhaf fakat böyle. Kendimi bilir bilmez sönmeye başladığımı hissettim. Sönüşüm dairede, evrak başında oturduğum zaman başladı. Sonra kitapları okuyup da onlarda hayatta kullanmayacağım gerçekler buldukça, dostlar arasında dedikodular, alaylar, soğuk, kötü, boş gevezelikler dinledikçe, gayesiz, sevgisiz toplantılara katıldıkça daha da kötü oldum. Öyle insanlar vardır ki, istediğiniz kadar eziyet edin onlara, İçlerinde hiçbir düşmanlık, öc alma, intikam gibi duygular uyandıramazsınız. Ne tür kötülük yaparsanız yapın, gene gelir sokulurlar size. Bu çeşit insanlar için onların herkesi sevdiklerini, çünkü iyi yürekli olduklarını söyleseler de yanlıştır bu. Hiç kimseyi sevmezler onlar. İyi yürekli olmaları da yalnızca kötü niyetli olmadıklarındandır. Kurnazlık bozuk para gibidir. Onunla büyük şeyler satın alınmaz. Bozuk parayla bir insan ancak birkaç saat yaşayabilir. Kurnazlıkla bir şeyi gizleyebilirsiniz. Bir adamı aldatabilirsiniz. Ama onunla geniş bir ufka varamazsınız. Büyük olayları bir sonuca götüremezsiniz. Kurnazlık kısa görüşüdür. Burnunun ucundakini iyi görür, fakat çok defa insanı başkaları için hazırladığı tuzağa düşürür.